Herkese iyi günler. Bugün MutfağınGücü kanalımızda süper bir bakla yemeği yapacağız. Bakla yoğurtlaması. Öncelikle yarım kilogram baklamız var. Bu baklamızı güzelce ayıkladık, temizledik, yıkadık. Tıpkı taze fasulye ayıkladığımız gibi güzelce yıkadık, tenceremize aldık. İçerisine su koyup haşlamaya bırakacağız baklalarımızı. Üzerine geçecek şekilde, biraz geçecek şekilde su koyacağız. Ocağa koyup haşlamaya bırakacağız. Tuzumuzu da koyalım. 1,5 çay kaşığı tuz koyuyorum ben. Bol suyun içerisinde olmasın, vitamini suyla gitmesin istiyorum. Daha sonra evet haşlandı, yumuşadı. Bunun suyu varsa süzeceğiz. Kabımıza alalım haşlanan baklalarımızı ve sarımsaklı yoğurt hazırlayacağız. Bir diş sarımsakla yoğurdumuzu hazırlayacağız ve üzerine dökeceğiz baklamızın üzerine. Çok kolay ve çok lezzetli bir yemek. Üzerine de süslemek için kuru biberlerimiz, yazdan kuruttuğumuz biberlerimizi zeytinyağı ve tereyağıyla kızartacağız. Özellikle Denizli yöresinde çok sevilen bir yemek çeşididir bakla yoğurtlaması. Bu arada kaşığın ucuyla da azıcık salçamızı koyduk, renklendirdik. Kuru biberlerimiz çıtır çıtır çok lezzetli bir yemek oldu. Umarım beğenirsiniz, denemenizi tavsiye ederim. Bu arada izlenmemiz 2000'e geçmiş. Bunun için de hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi günler.